Samsunlu vatandaşlara toplu taşımadaki ücretlendirme hakkında ne düşünüyorsunuz diye sorduk. Bakalım ne yanıt vermişler.
Yeri pahalı, fazla bence. Yapılmalı evet. Çünkü Bafra, ben Bafra'da oturuyorum. Bafra Samsun arası 9 milyon, pardon 8,5 milyon. Burası şehir içi 4 milyon. Pahalı yani, yapılmalı. Fiyatlar hakkında yani zaten insanların ekonomik durumu belli. 2,5 falan yapılması gerek.
3,5 lira bence fazla. Mesela 2 lira veya 1,5 TL olması lazım. Bence pahalıdır ya, pahalı yani fiyatlar.
Ne düşüneyim, her şey pahalı, o da olduğu gibi o da pahalı. Yani tramvay daha ucuz olmalı bence. Ne kadar olmalı? 4 lira yerine 3 veya 3,5 olmalı.
Dediğim gibi benim için bir problem yok yani. Hani öyle ya da böyle. Sonuçta her halükarda o para bizden çıkıyor. Öyle ya da böyle. Bize göre de fazla değil canım yani. Herkes emeğinin karşılığını almalı bence yani. Fazla değil.
Fiyatlar eski fiyatlar 2,5'du. Eski fiyatında kalması lazım ama şimdi dolmuşlar dediğin gibi indi bindi 50 metre gidiyor, 3,5 alıyor. Otobüslerde 4, onlar da aynı, fark etmiyor yani. Paralı olduğu zaman 4 lira para alıyorlar. Dediğin gibi eski 2,5'ta kalsa iyiydi. Ama şimdi dolmuşlar 3,5 oldu. <laughs> Otobüsler de 2,5'du. 2 milyon 750 o aralardaydı. O otobüsler de yükseldi yani. 4 lira para alıyorlar.
Yerine göre pahalı, yerine göre şey ama yani şu devirde tabii ki kısıtlamalar da var. Şoförlere de hak vermek lazım. O yüzden dolayı normal yani şu an. Ya şu an insan bizim şey önüne baktığı zaman normal değil. Pahalı ama şimdiki bu Covid dolayısıyla kısıtlamalar oldu. Mesela buradan bir minibüsçü 3 kişi 10 kişi götürüyor. 10 kişini kurtarmaz yani. O yüzden dolayı onlara da hak vermek lazım ama pahalı.
Hemen hemen aynı olmalı bence. Yani hepsi bir olmalı. Ona göre de vatandaş hangisine binmek istiyorsa ona binmeli. 3 de olabilir ama şu bugünün şartlarında bu hayat pahalılığında dolmuşlara da hak vermek lazım. Tabii ki o taşımaya da hak vermek lazım ama vatandaşı da düşünmek lazım tabii ki.
Ya hareket ediyorsak mecburen onlar da hareket ettiren şey için, ekonomi için gerekli olan bir para. Yani bence onlar olmayınca hareket ettiremezler. Hareket ettiremeyince de biz ulaşamayız, gidecek olduğumuz yerlere.
3,5 lira birinci hat, öbürleri hepsi 3,5 lira. Tramvayı biraz daha makul buluyorum onlara nazaran. Yani tramvay da uygun. 3,5'tan kıyasladığım zaman tramvay makul ama öbürler biraz pahalı.
İstanbul'a göre pahalı. Ya İstanbul'a göre pahalı. Samsun mesafe kısa.